Arkadaşlar, bugün sizlere Minecraft Ender World'e gitme kapısını göstereceğiz. Evet, ilk önce son portalı çerçevesini alıyorsunuz. Sonra böyle 3 tane diziyorsunuz. Şuralarda boşluk olması lazım. Sonra Ender gözünü alıyorsunuz. Buraya böyle, ay pardon, ilk önce buraya böyle dik şekilde oturtuyorsunuz. Böyle gidecek şekilde. Sadece şurası yan olacak. Böyle yan olacak. Sonra burayı da aynı böyle düz olmak üzere yapıyorsunuz. Evet işte arkadaşlar böyle. Sizlere içini göstereyim. Arkadaşlar içi de böyle. Her yerde Enderman'ler olacak. Enderman'ler nerede? Neyse. Arkadaşlar şuradaki Ender Dragon. Bunu yenersek oyun biter. Sonra seçenekler falan gösteriyor. Evet arkadaşlar. Ender World'e gitme şeyim, yöntemi, kapısı. Kapı yapılıyor yani. İşte arkadaşlar bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz ve görüşürüz.